Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın? Kafayı mı yedin?
Ben, ben sen atlıyorsun sandım.
Deli misin sen? Niye intihar edeyim? Hayır tamam sorunlarım yok değil var ama çözebilirim yani.
Ne bileyim ben. Ya garip bir okul burası.
Tebrikler, çabuk uyanmışsın. Cennet görünümlü cehenneme hoş geldin.
Dur, dur, dur. Özür dilerim. Üstünü de kirlettim.
Yok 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 yok. Kuşları besliyordum. Gerek yok. Tamam bırak öyle kalsın. Sonuçta hayatımı kurtarıyordun değil mi? Hazal.
Ekim.
Memnun oldum Ekim. Bir dahakine hayatımı kurtarmadan önce haber ver de ödüm patlamasın olur mu?
Ablam ben şu kırmızıdan da alayım bir tane. Şimdi bunlar harbiden bedava mı diyorsun yani? İyi tam sarıdan da ver bir tane mi?
Ya.
Ne? Kızım eskiden bize okulda var ya tatlı niyetine elma veriyorlardı ha.
Bekir ne yapıyorsun sen ya? Yavaş.
Ne var? Tatlı yiyeceğiz. Allah Allah tatlı yiyeceğiz. Ne olmuş ya?
Ekim, gelsene buraya.
Oo, okulumuzun kraliçesinin gözdesi olmuşsun. İyi şanslar sana.
Ben sadece herkesi tanımaya çalışıyorum.
Bazı insanları hiç tanımamak en iyisi. Melisa da onlardan biri. Dikkat et.
Selam, ne haber?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, her şey yolunda mı?
Hı hı.
Burası dolu canım.
Dolu canım.
Tamam sen karışma ya.
Tamam bir şey yok.
Sana ne?
Bu kadarı da fazla ama. Sen kendini ne zannediyorsun ya?
Ben bir şey yapmadım.
Yalancı!
Önüne bakmayı öğrenmelisin Nazcığım. Aptal.
Çekil. Yalancılar ya! Allah'ım Zekalar! Bıktım sizden, bıktım! Bıktım, bıktım, bıktım! Bıktım! Bıktım sizden, bıktım! Bıktım sizden! Bıktım sizden!
Onu neden böyle davranıyorsunuz?
Hayat bazen birilerine gerekli dersi veremiyorsa iş bize düşer değil mi kızlar?
Vay güzel laf. Dur hemen tweetleyeceğim.
Anlamadım.
Yani diyorum her şeyin ne olduğunu düşünüyor, her şeyi başardığını düşünüyor. Ama daha düz yolda bile yürümeyi başaramıyor. Değil mi kızlar?
<laughs> Bunu da yazacağım.
İyi de bak.
Bir saniye. Tut elimi. Ben sana hiç böyle davrandım mı mesela Ekim? Hazal'la da tanışmışız.
Evet. Çok iyi bir kız. Çatıda kuşları besliyordu.
Sen ne kadar temiz bir kızsın ya. Yüzüne gülen herkesin iyi olduğunu zannediyorsun.
Yazmak iyileştiriyor insanı değil mi? Duygularımızı ifade edeceğiz. Pozitif de olsa, negatif de olsa. İfade etmek insanı özgür kılar. Kompozisyonunu okudum bu arada. Bravo sana. Gerçekten çok beğendim. Güçlü kalemin. Bir de fark ettim ki galiba bu okul biraz seni üzüyor. Hı? Nedenini konuşmak ister misin?
Hayır.
Tamam. Ben de bazen duygularımı kendime saklıyorum. Ama şunu da unutma. Bugün buradaysan vardır mutlaka bir sebebi.
Haklısınız. Kesinlikle bir sebebi var. İyi misin?
İyi miyim? Ya bir de bana iyi misin diye soruyor musun yüzsüzce ya? Sence iyi gözüküyor muyum? Burayı da o pis mahallenize benzettiniz zaten.
Senin derdin Melisa ile bana neden sataşıyorsun?
Ya bırak sinsi. Senin gibileri ben çok iyi biliyorum biliyor musun? Masum görünürsün ama alttan alttan Melisa'ya yaranmak için her istediğin maşa olursun sen. Ama sıra sana da gelecek. Çok pişman olacaksın. Bu yaptıklarına çok pişman olacaksın.
Ha, burada mıydın ya? Yürü hadi. Müdür bizi bahçeye çağırıyor. Hadi Ekim.
Duy beni.